Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Survival serimize başlıyoruz. Minecraft Survival bir nokta on beş nokta iki Survival serimize başlıyoruz arkadaşlar. Ee, öncelikle e, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Survival serisine başlıyoruz. Heyecanlı olduğumdan dolayı konuşamıyorum. Tabii ilk önce Survival'a başlarken e, blok kırılıyor her zamanki gibi. Evet, profesör. Ne oluyor lan? Arkadaşlar, dünyanın en kötü başlangıcında bunu deriz. Dedik hatta. Ya arkadaşlar ne oluyor ya buraya? Niye düşmüyor bu ya? Bir şeyler deniyorum da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu seride belli bir like e, ya da bir abone sayısı istemiyoruz arkadaşlar. Videolarda öyle şeyler istemiyorum. Sadece izleyin yeterli benim için arkadaşlar. Ee, o kadar arkadaşlar diyorum ve o kadar e, kalitesiz video çekiyorum ki kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bu Minecraft serimizde e, ne yapacağız? E, işte blok kıracağız. E, ne yapıyorlar işte Minecraft Survival'da ne yaparlarsa biz de onların aynısını yapıyoruz. Yani farklı bir şey yok ortada. Niye benim F P S'im bir anda düşüyor? Onu anlamış değilim arkadaşlar. En sevmediğim şey şu bloğu kırıyorum. Sonradan geliyor ya, uyuz oluyorum arkadaşlar. Ya ilk önce aslında Alex'le başladık bu maceramıza. Şu sağdaki yazı gitsin ya, Allah'ın aşkına uyuz oldum ya. Burada yarım saattir duruyor. Ama ben bunu kırdım ki. Arkadaşlar e, bunun nedenini bilen varsa lütfen yazsın ya arkadaşlar ya. Vallahi billahi şunun nedenini bilen varsa yazabilirse yani mutlu olurum. Öncelikle şurada bir tahta balta yapalım ve bunlarla daha da kazanalım. Ee, arkadaşlar buradaki koyunları öldürmeyeceğim. Ee, nedenini soracaksınız. Sonra etrafta koyun bulamıyorum. Olmuyor yani. Ee, buğdayla çiftleştireceğim. Bak konuşamadım. Şunları bir çit alanına alacağım arkadaşlar. Sonra yünlerini keseceğim. Etlerini kesmek mantıklı gelmiyor aslında da. Olabilir de. Her zaman gibi kesebilirim de. Ama yok arkadaşlar. Maden indim, demir elde ettiğimde makas yapıp yünlerini elde etmeye çalışacağım. Böylelikle daha mantıklı olur.
Şunu şöyle kıralım. Kırıl lan. Arkadaşlar bakın ne kadar arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar bu serimizden belli bir amacımız var mı? Evet var arkadaşlar. Bu serimizde amacımız e, ne olduğunu söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu seride böyle e, sistemler falan yapacağız. Çok güzel build'ler yapmayı planlıyorum. E, şimdi şunu şöyle yaptım ki arkadaşlar şu ağaçta bazı yerlerde kalıyor. Onlara uyuz oluyorum. Ağaç kırılmıyor. Veya bir kötü oluyor. Şu an izlerken hiç zevk almayanlar kusuruma bakmayın. Bakın gene konuşamıyorum. Lanet olsun arkadaşlar ya. Bir dahaki videoyu sessiz çekeceğim arkadaşlar ya. Bir de arkadaşlar e, hmm, konuşmuyorum ben arkadaşlar ya. Normal Minecraft oynarmış gibi sessizce oynayacağım onu. Hmm. Yemek olarak şunları kullanırız. Bunlar bize lazım. Baksana arkadaşlar, bu lag'dan mı alakalı anlamadım ki ya. Hınzır, hınzır kesme. Gel lan buraya. Birazcık daha ağaç keselim. Ya Minecraft'ta hep izliyorum arkadaşlar. Hep Minecraft videosu çekenler, Survival serisi çekenler. Ya direkt madene atlıyor ya da böyle full ağaç keserek konuşma yapıyor da konuşmayı beceremiyoruz arkadaşlar biz. O yüzden en iyisi tahta keselim. Ya arkadaşlar şuraya bakar mısınız ya? Cidden daha deminki ayarda hiçbir yerde de belli olmuyor. Bakın arkadaşlar bir nokta on beş nokta ikide balıklar falan gelmiş. Tabii biz fakir olduğumuzdan premiumumuz yok, o yüzden bilmiyoruz. Bakın çimen bile yanlış lan benim. Yani yiyeceğim. Aa arkadaşlar şey yapabilir miyiz acaba? Etrafı biraz bakınalım. Eğer üç dört tane koyun görebilirsek çok güzel olur bizim için.
Arkadaşlar normalde O B S'te video çekecektim ama video çekimi neyi bulduk arkadaşlar? Yani hiç dert etmemize gerek yok ya. O kadar şanslıyım ki cidden arkadaşlar. İlk başta buraya da bulmamız yani şansım. Oo, oh, oh. Arkadaşlar seriye çok iyi başladık. İnşallah böyle devam eder. Oo. Şuradan seri şeyi de giyelim hemen. Setlerimizi de giyelim. Tamamdır arkadaşlar ya. Mükemmel mükemmel. Şöyle bu ev benim. Oh, koyun da arkadaşlar zaten biliyorsunuz zaten yeni gelen güncellemelerle birlikte artık buralarda yatak falan oluyor. Bunu söylememe gerek yok artık, yani normal Minecraft takip edenler bilir bunları. Bu yatağı almayacağım buradan ya. Bu yatak kalsın burada. Beyaz yatak sevmiyorum. Evet, domuzlar var burada. Ee, şeyler var. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir yer değil mi burası ya? Cidden çok iyi bir yere geldik. Vallahi billahi şansım. Muah, muah. Şuraya bak. Dün bir efsane bir köy bulduk. Efsane büyüklükte. Hem köy çok büyük hem de bayağı yani her tarafta şey var. Bu ömür boyu yeter arkadaşlar burası. Şu sarı şeyi alabiliriz ama. Evet arkadaşlar zaten serinin ilk yani serinin ilk beş altı bölümü burada geçer. Arkadaşlar burası bırakılmaz. Burayı ben iyice bir temizleyeyim. Ama buradan taşınması da kötü olur yani. İnsan koyar arkadaşlar. Bu kadar hazırdan sonra gene boş yapmaya başladım yani. Oo, ağır yapmışlar burayı cidden. Efsane abi. Her tarafta buğday var arkadaşlar. Buradaki buğdayları ben e, bölüm yani video bittikten sonra arkadaşlar e, videoyu renderlar edit, editlemiyorum da arkadaşlar. Videoyu editlemiyorum. Direkt çektiğim gibi atıyorum. Bir tane videomun altında öyle bir yorum görmüştüm. Tam o programları kullanmasını bilmiyorum. O yüzden editlemiyorum falan. Ya, e, bir tane uygulamayla boyut çok büyükse indiriyorum. O arkadaşlar burası dünyanın en iyi köyü ya. Allah şükürler olsun cidden. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Dünyanın en şanslı adamlarından bir tanesi herhalde ya. Bir daha kurmayacağım bu cümleleri. Ama yalnız abi şans. Ama niye burada demir yok?
Ben gene olduğum yere geri mi geldim? Sanki ben şuralara bakmadım gibi. Çünkü hep normal evler var arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz evler falan değişmişti. Böyle sürekli sandık. Oh. Yalnız ben hiç ee, şey köylüsü görmedim. Böyle artık işçi oluyor, böyle skinleri falan değişiyordu arkadaşlar. Ben onlardan görmedim. Ve biz bence şuraları kıralım. Kıraga. Şu, şunu koyalım. Yanına da buraya koyalım ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, bir dahaki bölüm e, hemen gelmeyebilir arkadaşlar. Ee, videolarımda sadece eğlenme var demiyorum arkadaşlar. Bakın gene o kadar boş yaptım ki ben bile ne dediğimi anlamadım. <laughs> Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.